Bunların. Flash'ı var mı sonunun kanka?
Değilim.
Artık yok. Ben vuramam daha oraya canım var. Sikeyim Kayle pick'ini ama ya. Harbi sikeyim Kayle pick'ini kanka. Nefret ediyorum Kayle'dan bugün. Bir tane daha kaybettim Kayle'da. Sikeyim Kayle pick'ini. Ayrıca Sante senin de yürümeyen aklını sikeyim burada.
Vê se tu aguenta. Sequência vai, vai, toma, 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 vai, vai, toma, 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 toma,
I'm sorry, brother.
Ulti mi var bir de? Gördüğüm en saçma şeydi. Bu oyunu yapan herkesin amına koyayım. Bir eşyam var, yarı can adam. Eşyası yok bir tane. Allah belanı vermesin. Blue'sunu falan da tutturmuyor. İlk W'sunu kaçırıyor. İkinci W'sundan bir şey çıkmıyor. Adam yine
Aynen. Nice. Bak gösteriyorum. Gösteriyorum. Aynen, çok güzel. Çok güzel öldü. Şimdi Shaco'nun bu site'de olduğunu biliyorum ve ona göre oynadım. Gördünüz mü? Yani kendimi göstermedim, göstermedim, göstermedim. Devam. 24 MC olduk.
Büşra demiş ki evet benim eşim kaçakçılık yapıyor, tertemiz para kazanıyor. İşte senin eşin orospu çocuğu maalesef Büşra'cığım. Çünkü biz vergi ödüyoruz. Senin eşin vergi ödemiyor. Burada
Belki fatura kesiyordur dayı. Önden itham yaptın şu an.
oğlum fatura girdisi olmayan şeyi nasıl fatura kesecek? Girdisi olmayan şeye çıktı kesemezsin yani. Senin kocan hırsız kısacası yani. Büşra, haberin olsun diye söylüyorum.
Allah belanızı versin hepinizin. Geri zekalı orospu çocukları.
Holly'den gelen yarrak gibi ulti sırıtmasın diye son anda.
Sizin beyninizi sikeyim. Sizler geri zekalı.
Hiç mi değişmez amına koyayım bu seviye ya? Master'mış. Buna usta denir mi lan? Böyle sefil orospu evlatlarına master diye ünvan mı verilir? Usta diye bir ünvan verilebilir mi normal insana? Ne var orada? Bok mu var? Bey mi var orada? Orospu çocuğu. Ne vuracağız burada? Bunu mu vuruyoruz? Bu mu play'in? Amına kodumun çocukları. Beyinsiz piçler sizi. Bu mu play? Ne master ya? Adamın plana bak. Daisy çıkartıp full can tavara vurduracak ya. Wave'i korutmuyor bile. Master'mış. Ne master kanka?
Oraya bak abi. Tanklayabiliyor musun? Ben tanklıyorum.
Tamam abi, flash attı adam.
Ben çıktım.
Senin taunt şeyi flash'ı yok. Attı.
Yok yok.
GT. Shen Q'sundan yediğim slow'a bak lan, ne salakça bir oyun bu ha. Ben atınca bu kadar şey atmıyor çar.
Buldum. Onu da buldum. Devam. Nasıl görünmez olursun? Hasar yemezsen veya hasar vurmazsan 4 saniye içerisinde görünmez olursun. 3, 2, 1. O ne öyle?
Chinese mi zannettim peki kendini? Kanka kanka. Seni uyarmak istemiyorum daha fazla. Ben o bildiğin tarzda oyuncular değilim. Ya ben biliyorum senin aklından falan ne geçiyor yani. Yapma böyle şeyler. Bu adamınkini bilmiyordum ama. Daha doğrusu şuradan bekliyordum. O yüzden hazır değildim. <laughs> Elis'i bekliyorduk. Yanlış yerden beklemişiz. Üşenmemiş aga adam.
The only thing that matters out here is your aim.
Bu bir can ha. Duruyor. Güven de gelecek ama galiba.
Evet, güven gelecek abi, arkanıza geçiyorum ben.
Gel.
Şunu alayım.
Dive'larız. No some Sivir.
Olur.
Heal'ları olabilir ama belki. Emin değilim ona. Öleceğiz.
Keep moving and don't get shot.
Koş. Güven gelecek bak, ona göre oyna.
Tamam.
W kaçırırsan ölüyorsun direkt.
Gelin gelirse. Üçüncü çalıya geçtim ben. Aa, Vision varmış ya.
The trouble with the damned is they never stay down.
Tamam dur dur. Tutuyorum lane'i. Güven gelebilir hala ama.
Ben de pushlayayım yoksa bekleyeyim mi hala?
Dur öldürsen mi acaba?
Ya deneyip öldü bu arada ya.
Tamam onu da kes belki.
Aa,
Okey oyna. Tamam kuşlar yok. Yok yok yok.
pushlamayayım bence, sana mı pushluyor abi?
Yok yok yok. Aynen.
Tamam.
Tamam iyi oldu.
Gidip oto. Aa, çok yakın. İşte Jax pasifini stacklerse bir de Lethal Tempo oynarsanız, bir de Ignite alırsanız. Ölmez değil mi ya Q otoya? Şuradan bir level aldırtmazsak adama ölecek. Tamam. XP alamadığı için level alamayacak. Level alamadığı için de her türlü ölecek. Devam ediyoruz. Bitti oyunu. GG. Şöyle pasifimizin buff
Jinx'i tuttum. Jinx öldü. Ha, Shaco arkada. Shaco da öldü. Aa, win'i bul lan.
Ben yine ulti yedim kanka.
Çıkışında çıkışında keseceğiz.
Amına koyarım sikerim şimdi lolünü ha. Pardon minnoş.
Ha, ne oldu küçük kaşar? Bütün gün işin şeydi kanka. Adamın arkasında durayım. Vision almayayım. Bütün gün Akshan'a yapışayım. Akshan bana free elo versin. Ne oldu? Sonra geç kaldığın için vision atamıyorsun değil mi? Her tur ölüyorsun. Niye? Küçük bir kaşarsın çünkü. Bu adama yapışayım, bu adam taşır mantığıyla oynuyorsun oyunu doğru oynamak yerine. Amına kodumun çocuğu. Oyunun başından beri. Oyunu doğru oynamak yerine bir tane adam buluyorsun kendine. Aha işte bu. Bu güzel oynuyor. Bütün gün arkasına yapışayım. Orospu'nun oğlu. Ver o item'ı, ben atacağım buralara. Ver ben atarım. Sen git birinin arkasına yapış. Kaşar.
Çirkin orospu çocuğu. Ben top'u falan pushlamak varken neyi ölüyorsunuz lan?
Kule ananı bacını geberteyim öldüreyim senin ya. İyi oldu aldık hiç yok.
You can't even do objective. Oğlum yazı yazma lan, amına koydumun kaşar orospusu seni. Orospu Janna player'ı. Bana yazı yazma. Amına koydumun kaşarı seni. Yazı yazma. Uzun uzun yazı yazma. Amına koydumun aptalı. Uzun uzun yazıyor ya bir de koydumun malı.
Kızlar? Kızlar. Kızlar, bu çocuk daha ne yapmalı? O zaman flash atacak. <laughs> Hop. Ama abi ya bu adam da ölmüyormuş bu ikisi de ya.
Aa Doğukan! Ay adam beni pazara yolladı amına koyayım. Gel gel. Gel. Gel gel. Mum gibi söner bu yağmurda.
TP yukarı. TP at, TP at abi.
Şuraya attım kanka, geliyorum. Pot da çektim.
Aa,
Ha gel gel.
abi dur bir ya vallahi.
EQ'su olmalı. <laughs> E Flash'tan öyle bir kork. Bu arada ölüyor E Flash'a. Adamın direkt böyle hayvani içgüdüleri açığa çıktı yani. Helal olsun, ben saygı duyuyorum böyle bir şey. Anladı en azından.
Vê se tu aguenta. Sequência vai, vai, toma, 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 vai, vai, toma, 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 toma,
Turn back. I'm sorry, brother.